Demiş, kim kimin elini öpebilir diyor. Diğer bir soru, içki satan bakkaldan alışveriş yapma caiz midir veya cezası nedir diyor. Müslümanlıkta esas olarak el öpme diye bir şey yok. Ama ashab-ı kiramdan bazıları Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elini öptüler, o da müsaade buyurdu. Müsaade buyursaydı ayaklarını da öperlerdi. Kendisi farkına varmadığı yerde abdestin suyunu bile içerlerdi. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazaratının Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılığı bu merkezdeydi. Hatta bunu meşhur Urve İbni Mesud-u Sakafi gördüğünde Mekkeliler öyle anlattı. Allah Resulü abdest alırken tükürüğünü sümkürüğünü atıyordu, sahabi yere düşmesin diye alıp yüzüne gözüne sürüyordu. Efendimiz tıraş olurken mübarek tüylerinden bir tanesi yere düşmemesi için el açıyorlardı, adeta dilenir gibi tekeffüf ediyorlardı. Bunu da yine Müslim-i Şerif'te Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı ashabın bağlılığı mevzuunda görüyoruz. Ashab bu kadar bağlıydı. El öpme bunun yanında hafif kalır. Ama elini de öpüyorlardı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın. Fıkıh kitaplarında meselenin makes buluş şekline gelince bize diyorlar ki hususiyle Hanefi fıkıh, annenin babanın eli, büyüklerin eli, sulahanın eli, salih kimselerin, haklarında hüsnü zannettiğimiz büyük kimselerin eli öpülür. Yani küçüklere düşen şey büyüğün elini öpmektir. Burada bir de büyüğün vazifesi vardır. O da mehma imkan elini öptürmemeye dikkat etmesidir. Büyüğün vazifesi elini öptürmemesi, küçüğün vazifesi de elini öptürmesidir. Bu arada bir cidal da olabilir. Fakat nezaketle bu iş tatlıya da bağlanabilir yani. O öpeceğim diye ısrar eder, öbürü öptürmeyeceğim diye bir cidal olabilir. Herkes vazifesini bilmeli. Büyük kendisi saygı beklememeli ama küçük ona karşı saygılı olmalı. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum hazaratı arasında görüyoruz. Zeyd İbni Sabit İbni Abbas'ın elini öpüyor. Diyor biz bununla vazifeliyiz. Allah Resulü'nün akrabalarına, yakınlarına böyle yapmakla mükellefiz. Halbuki İbn Abbas bir çocuktu. İbn Abbas da onun elini öpüyor. Biz de diyor ulemaya karşı, füdalaya karşı böyle vazifeliyiz. Biz de böyle yaparız diyor. Demek ki biraz da bu mesele insanın kendisini bilmesi, kendisini kontrol etmesine bağlı bir husustur. Çok mahsurlu bir şey değil. Bazı cemaatlerde el öpme ciddi mahsurlu sayılır. Biraz fazlaca bir düşünce, katı bir düşünce, katı bir tavrın ifadesidir.